Merhaba arkadaşlar, NobelGamer Oyunda'nın ilk videosu. Bugün size oyunları söyleyeceğim, hangi oyunları çekeceğimi. Antin Guild çekeceğim. Onun yanında Battlefield Play 4 Free çekerim. Single player oyun çekerim. Onu da çekerim. Just Cause gibi şeyler. GTA Türk falan çekemem. Çünkü GTA'ları pek sevmem. Ama San Andreas belki çekerim. Videolarım 10'ar dakikalık olacak. Kendimi tanıtayım. Adım Altuğ. Tanıttım yeter bence. Bu salak bilgisayarım. Şuralar kırık mal gibi. Burası da salak odam. Kurtlar, saat, şapka, dolap falan filan. Hadi bay.